Mağazan olsun da X M L ile toplu ürün yükleyebilmek için öncelikle her tedarikçi için açılan yönetim paneline girmek gerekir. Bunun için eğer mağazası mevcutsa mağazasındaki hesabım bölümünden yönetim panelim sekmesinden ya da direkt olarak arama çubuğuna magaza nokta magazanolsun nokta com yazıp girerek ve kullanıcı adı şifresi yazıldıktan sonra panele girerek işlem yapmak mümkün olur. Bunun için örnek bir tedarikçimizin paneline giriş yaptık. Ürün yönetimi altında X M L toplu ürün yükleme sekmesi bulunur. Tıkladığınızda toplu ürün yükleme yapabileceğiniz panel sizin için açılmış olur. Burada yapılacak ilk işlem X M L dosyası yükle butonuna basmaktır. X M L nedir kısmı için kısa bir bilgi vermek icap ederse, X M L şu görmüş olduğunuz formatta özellikle düğümlerden oluşan ve bu düğümler içerisinde ürünlerle ilgili ismi, markası, kategorisi, açıklamaları, resimleri, fiyatı, stoğu gibi tüm bilgileri barındıran bir bilgi bütünüdür. Eğer X M L'inizde bin tane ürün varsa örneğin her ürün için ayrı ayrı bu bilgiler yer alır. Çoğunlukla manuel, yani elle hazırlanmaz. Bir ürün kontrol programı ya da bir stok kontrol programının çıktısı şeklinde hazır olarak alınmaktadır. Peki bu yüklemeyi nasıl yapacağız? Eğer bir link olarak gelmişse X M L dosyası açıldıktan sonra sağ tuş yapıp farklı kaydederek bir X M L dosyası olarak bilgisayarımızda yer etmesini sağlayabiliriz. Hazır olan X M L dosyamızı içeri, yani sisteme nasıl dahil edeceğiz? Açtığımız panelde birinci adım dosya gönderimidir. Burada işte kaydettiğimiz dosyayı dosya seç butonuna basarak direkt olarak kaydedeceğiz. X M L'imiz burada yer alıyor. Gördüğünüz gibi kayıt yapıldı. Devam dediğinizde ikinci kademeye, yani ikinci adıma geçilir. Burada da bir düğüm seçimi yapmak icap eder.
Peki düğüm seçimi nedir? Düğüm seçimi X M L'inizi açtığınızda her bir ürün için, her bir ürün için başlangıç düğümü diyebilirsiniz. Eğer bin tane ürün varsa her ürün için bir başlangıç, bir de bitiş noktası vardır. Dolayısıyla ürünün ya da ürünlerin nerede başladığını önce sisteme tanımlamak icap eder. Şöyle örnek X M L'imize baktığımızda Merchant Item devam ediyoruz. Bir ürün için bulunan tüm X M L detayları ve açıklamalar gördüğünüz gibi Merchant Item düğümü arasında yer almaktadır. Diğer bir Merchant Item gördüğümüzde yeni bir ürün bilgisi başlıyor demektir. Dolayısıyla bu ürün başlangıç ve bitiş düğümünü tanımlamak adına burada Merchant Item'in bir ürün düğümü, yani ana düğüm olduğunu görebiliyoruz. Evet, bunu seçiyoruz Merchant Item olarak. Bu her firmanın X M L'inde farklı bir düğüm ismiyle yer alabilir. Buna dikkat ederek önce X M L'i incelemek ve ürün bilgisinin nerede başladığını ve nerede bittiğini, yani ikinci ürüne ne zaman geçtiğini önce tespit etmek. Dolayısıyla bu ürün başlangıç düğümünü buraya yazmak icap eder. Hemen altında kategori tipi seçimi bulunur. Tıkladığınızda size iki tane opsiyon sunar. Bunlardan biri dosyadaki kategorileri eşleştirme. Yani içinde X M L içerisinde bulunan ürünler birden fazla kategoriye hitap ediyorsa bunu X M L dosyası içerisindeki düğümleri tarif ederek bu ayrı ayrı kategorilere eşleştirme ya da tüm ürünler tek bir kategoride toplanabiliyorsa tüm ürünleri tek kategoride toplama seçeneğiyle karar verebileceğiniz bir durumdur. Öncelikle dosyadaki kategorileri eşleştirme örneğine bir bakalım. Devam dediğimizde eşleştirme yapmamız için yeni bir panel açar bize. Burada öncelikle kategori sekmesi bulunur. Sistem içerisindeki kategoriler sıralanır ve hangi kategoriye atmak istediğimiz sorulur. Örnek veriyorum, bir içecek olduğu için, bir şalgam içecek olduğu için ev yaşam. Ev yaşam altında süpermarket, süpermarket altında da içecekler sekmesine atılmasını istiyorum diye. Peki daha sonra X M L içerisindeki kategori düğümlerini seçmemiz istenir. Öncelikle hangi kategoriyi seçmek istediğimiz, ki burada örnek veriyorum main kategori içerisinde Hemen X M L'e giderek main kategorisinde örnek veriyorum. Sirkeler. Kopyaladı. Sirkeler yazıyor ise sirkeler yazıyor ise bunu yukarıda seçtiğimiz kategorinin, yani içecek kategorisinin altına at anlamına gelir. Bunun gibi farklı kategori ürünleri içinde ilgili kategoriye atmak üzere sıralama yapılır. Örneğin on farklı kategoride yer alıyorsa X M L içerisinde ürünler, on farklı kategori ve ilgili ürünleri burada tanımlamak gerekir. Önce sistem içerisindeki atmak istediğimiz kategori, sonra hangi düğüm içerisinde bulunuyorsa o düğümün seçimi, sonra da o düğüm içerisindeki değer ne ise bunun seçimi, sonuç olarak da ilgili kategori gitmesini sağlamış oluruz. Bu bir örnek olduğu için bunu siliyorum ve tekrar geri geliyorum. Çünkü bizim bu örneğimizdeki X M L'de farklı kategoriler yer almıyor. Tüm ürünleri tek kategoride toplayabiliyoruz. Hepsi içecek ve aynı cins ürünler olduğu için. Devam tuşuna bastığımızda bir kategori seçimi. Çünkü aynı kategoriye atacağımız için sistem içerisinde bir kategori seçmemiz yeterli olacaktır. Ee, ev yaşam içerisinde süpermarket alt kategorisindeki içecek alt kategorisini seçerek bu seçimi tamamlıyoruz. Dolayısıyla X M L yüklemesindeki son adıma, yani ürün bilgileri bölümüne geliyoruz. İlk seçim ana resim. X M L yüklerken aslında X M L'imizi sistemimize tanıtmış oluyoruz bir defaya mahsus olarak. Bunu her zaman yapmamız gerekmiyor. Güncellemelerde artık otomatik olarak sistem bunu okuyabilecek. İşte bu tanımlamalardan da ilki ürün bilgileri bölümünde ana resim. Sistem bize X M L içerisinde ana resim bulunan düğümü soruyor. Hemen gelelim. X M L'imize gidiyoruz. Item Image U R L yazan bölüm bizim resmimizin bulunduğu, ana resmimizin bulunduğu düğüm. Dolayısıyla geliyoruz. Burada Item Image U R L yazan düğümü seçiyoruz ve seçimi tamamlıyoruz. Ürün adı hangi düğümde yer alır diye soruyor. Nereden okuyayım diyor ürün adını. Geliyoruz. Ürün adına, adına bakıyoruz. Item title yazan yer ürün adı. Dolayısıyla ürün adı içinde item title yazan düğümü seçmiş oluyoruz. Bu yanında yıldız olanlar mecburi seçim alanıdır. Mutlaka seçilmelidir. Bunun dışında bulunan yerler, yıldızsız bölümler seçilmeyebilir. Fakat eğer seçim yapılacaksa, X M L içerisinde bu bilgi varsa da bu yine aynı mantıkla seçilir. Ürün kodu, bakalım ürün koduyla alakalı bir bilgi var mı?
Evet. I N S düğümü ve hemen altındaki aslında I N düğümü, en yakın hangi düğümse o seçilir. E A N yazan I N düğümü burada kod düğümü. Dolayısıyla buraya gelip E A N yazan düğümü seçip ürün kodu seçimini tamamlarız. Markaya bakalım. Peki incelediğimizde X M L'imizde markamız hangi düğüm adı altında bulunur? Bakıyorsunuz brand, marka, Klikya markası. Dolayısıyla brand düğümünü seçeceğiz. Marka olarak da brand seçiyoruz. Seçim tamamlandı. Kargolama tipi mecburi olandır. Tıkladığınızda size iki tane seçim sunar. Ücretsiz kargo ya da kargo alıcı öder. Standart olarak isterseniz bunlardan birisini seçebilirsiniz. Yani hepsi için ücretsiz kargoysa ücretsiz kargo diyebilirsiniz. Ya da kargoyu alıcı ödeyecekse kargo alıcı öderi seçersiniz. Ama değişken bir bilgi ise ve bunun X M L içerisinden seçilip okunmasını istiyorsanız bu sefer dosyadan seçeceğim olarak işaretlersiniz. Dosyadan seçeceğim dedikten sonra size yeni bir bölüm açar. Burada da bir düğüm seçimi yapmak durumundasınız. Eğer X M L içerisinde kargolama tipi olarak bir düğüm yer alıyorsa onu seçersiniz. Bizim X M L'imizde olmadığı için bunu dosyadan seçmiyoruz. Kargo tipi olarak da firmamız ücretsiz kargo. Tüm ürünler için ücretsiz kargoyu belirlediği için ücretsiz kargoyu seçerek tamamlıyoruz. Kargolama süresi de evet mecburi alandır. Eğer X M L içerisinde kargolama süresi bilgisi bulunan bir düğümünüz yer alıyorsa dosyadan seçebilirsiniz. Biz de burada da yok. Örnek olarak dolduruyoruz. Örneğin sipariş alındığı andan itibaren bir gün içerisinde hazırlanacak bilgisi gelmişse bir gün yazıp seçimi tamamlıyoruz. İndirimsiz fiyat için bir düğüm seçmek icap ediyor. Bakıyoruz sistemimizde Price plus Tax düğümü bizim ürün fiyatı düğümümüz. Dolayısıyla bunu Price plus Tax olarak seçimimizi yapıyoruz ve tamamlıyoruz. İndirimli fiyat, eğer X M L içerisinde indirimli fiyat düğümü var ise bunu seçebiliriz. Yok ise yine aynısını veya fiyat olan diğer düğümü seçebiliriz. Price E F T, burada seçebileceğimiz bir bilgi fiyat olarak bu X M L'de seçiyoruz ve tamamlıyoruz. Döviz tipi. Her döviz tipinde yani hem dolar hem de euro olarak ödeme yapılabileceği gibi T L olarak da seçebiliyoruz. T L olarak seçip biz tamamlayacağız. Mecburi alan olmamasına rağmen stok bölümünde de eğer yine X M L içerisinde bir stok bilgisi var ise dosyadan seçeceğim diyerek açılan bölümden ilgili stok düğümünü seçeriz. Eğer yok ise de Miktarı yazabiliriz. Örnek veriyorum, on tane ürün varsa on tane ürün diyebilirsiniz. Bittikten sonra otomatik olarak sistem bunu, yani ürünü kapatır. Ya da bir stok probleminiz yoksa, yani düzenli bir şekilde ve stok sorunu olmadan sürekli imalat üretimi yapılıyorsa buraya hiçbir şey yazmadan da geçebilirsiniz. Açıklamalar bölümü önemlidir. Çoğunlukla, çoğunlukla X M L'lerde description ya da açıklama adı altında bir düğüm bulunur ve geniş bir şekilde açıklamalar orada yer alır. Eğer yoksa, ki buradaki örneğimizde olduğu gibi X M L'de ilgili olan bir yeri yazmak istiyorum. Bakıyorum, item title altındaki bilgi aynı zamanda açıklama için uygun diyorum. Ve açıklamalar bölümüne yine item title yazarak yapıyorum. Desi, desi de biliyorsunuz e, boyut olarak, büyüklük olarak, ağırlık olarak bir kargo birimidir. Varsa bunu da yazabilirsiniz. Çünkü bazı X M L'lerde kargo seçimleri ayrı bir düğüm olarak yer alır. Ürün son yayın tarihi de mecburi bir alan değildir. Sürekli kalmasını istiyorsanız buraya bir tarih yazmazsınız. Ama belirli bir tarihe kadar sergilenecekse mağazalarda tarih yazabilirsiniz. Ya da bu durum için X M L içerisinde ayrı bir düğüm varsa dosyadan seçeceğim kutucuğu işaretlenerek açılan seçim bölümünde ilgili düğümü seçerek seçiminizi tamamlayabilirsiniz. Ürün girişi yapan aracı G S M, bu tedarikçiyi ekleyen bayimiz anlamındadır. Normal şartlarda tedarikçi eklendikten sonra burada da otomatik olarak gelecektir. Ama örnek olarak bir tane numaramız, yani tedarikçiyi ekleyen bayi olarak bir numara yazıp devam edebiliriz. Resim olarak da yine baktığımızda item image U R L'den almasını istiyorum. Dolayısıyla bu işlemi tamamlıyorum. Bir tane resim seçimi mecburidir. Diğerleri tamamen opsiyoneldir ve size bağlıdır. Seçimleri ve ilgili alanları doldurdum ve tamamladım. Kaydet gördüğünüz gibi aktif hale gelir. Şu anda aktiftir. Bastığım andan itibaren kaydedilir ve otomatik olarak artık sistem size X M L'in hazır olduğu bilgisini verir. Fakat tekrar burada yüklemeyeceğim çünkü daha önce yüklendiği için aktif bir ekrandır. Sonuç olarak aslında işleniyor ve peşinden de tamamlandı olarak bu durumu görürsünüz. Ürünler butonuna tıkladığınızda yükleme sonucunu görebilirsiniz. Burada yeşil olan satırlar doğru ve sağlıklı bir şekilde sisteme yüklenen ürünleri gösterir.
Kırmızı olan bölümler ise hata oluşan bilgileri sunmaktadır. Örneğin burada ürün kodu sisteme kayıtlıdır denmektedir ki bu bir hata değildir. Bu ilgili ürün kodlu ürünün daha önce yüklendiğini ve tekrar yüklenmediğini gösterir ve bir bilgilendirmedir sadece. Ama bunun dışında diğer sütunlarda kategori, marka, kod, indirimli fiyat gibi herhangi bir sütunda da bir hata oluşur ise yine kırmızı olarak ikaz eder. Bunu iki şekilde düzeltmek mümkündür. Birisi ürün yönetim bölümüne gidip ilgili üründe sadece ilgili bölümle alakalı bir düzenleme yapılabilir. İkincisi de eğer X M L içerisinde birçok ürünü ilgilendiren genel bir düzeltme ise X M L'in tekrar yüklenmesi anlamına gelir ki bunun için kolay bir yöntem bulunmaktadır. Burada da kopya oluştur diyerek yine X M L dosyası yüklenir. Tüm diğer seçim bilgileri hazır olarak gelir. Daha önce yüklediğiniz şekilde veya doldurduğunuz şekilde. Sadece ilgili bölümde düzeltme yaparak sonuçlandırmak mümkündür. Böylece X M L yüklemesi tamamlanmış olur.